İzninizle önemli bir gözlemimi paylaşmak istiyorum. 2002 yılında AKP'nin iktidar yolculuğunda AKP Genel Merkezi'nde yaşanan atmosferi yakından bilen birisiyim. Aslında daha özel kalem müdürlüğüm sürecinde Erdoğan'la ayrışmalarımız başladı ve kamuoyu tarafından çok bilinmez ama ben milletvekilliği aday adaylığından istifa ederek yollarımı o dönemde ayırmıştım. Sonradan adımı listede görünce yola devam ettim ve 5 yıl boyunca da AKP ile hiç uzlaşamadık, anlaşamadık. Kavgalı bir birliktelikti ve dönemin sonunda da yollarımı ayırdım. O dönemde gözlediğim şuydu. AKP Genel Merkezi'nin ışıkları sabaha kadar yanar, koridorları hep doludur. Önünde arabalar park etmeye yer bulamaz. Toplumda büyük bir heyecan ve beklenti var. Bu aslında kamuoyundaki genel kanaati ve ilgiyi de yansıtan bir tabloydu. Tabii diğer partileri bilemem, onlar adına <clears throat> konuşmam mümkün değil ama İYİ Parti adına şunu söyleyebilirim. Orada çalışan bütün asistanlarımız, arkadaşlarımız akşam geç saatlere kadar gerçekten bunalıyorlar. Parti koridorlarında yürüme imkanımız yok. Arabaların park edilmesine imkan yok. Çok yoğun bir ilgi ve talep var. Eminim diğer partilerde de bu böyledir. Bu şunu gösteriyor. Toplumda büyük bir değişim özlemi var. Büyük bir kararlılık var ve AKP rejimini bitirmeye dönük büyük bir azim var. Büyük bir iyi niyet var. Bunu net olarak görüyorum. Ve çok yoğun bir ilgi var. Çok yoğun bir milletvekili talebi var. Tabii şüphesiz toplumun itibar ettiği isimler olacak. Bölgelerinde sayılan, sevilen ve seçmen tarafından inanılan insanlar olacak. Şüphesiz parlamentoya geldiğinde yararlı işler yapacak, alanında uzman isimler olacak. Ve mutlaka ve mutlaka Türkiye'nin temel değerlerine sahip, bu inanca gerçekten sahip ve yüreğinden Türkiye'nin kuruluş değerlerine inanan isimler olacak. Yani bizim hep söylediğimiz şu, biz Türkiye'nin tamamını kuşatan bir partiyiz ve Türkiye'de her bir bireyin eşit ve birinci sınıf bir yurttaş olduğuna inanan bir partiyiz. Merkezde siyaset yapan bir partiyiz. Bu itibarla demokratik, laik hukuk devleti normlarına, değerlerine saygılı, bunlara yürekten inanan, bunlara sahip çıkacak isimlerle yola çıkacağız. Sanıyorum diğer partilerden biraz bir farkımız da olacak. Kadın adayların bizde biraz daha fazla şansı olacak. Onu söyleyebilirim.
Evet.